Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz Terraria'da.
Arkadaşlar ben burası...
Başlamadan önce kanalıma abone olmayı
Arkadaşlar ben haritayı açıp bir şey... Aa, ben virüs sandım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda virüs... Terraria oynarken buralarda virüs görürseniz bize haber verin.
nasıl görsünler? Aynı haritada oynamıyoruz ki Asya.
Eğer bilin ne olduğunu e, tahmin ederseniz.
Kırmızı slime. Kaç? Kırmızı slime.
Pembe slime bu. Tabii çok doğru değil.
O kırmızı slime.
Arkadaşlar biz eskiden arkadaşlar biz şey bulun.
Aha.
Slime tekrar beni öldür. Gel. Ben buradayım.
Benim Hulk'um olsaydı ya keşke. Benim Lunar Hulk'um vardı.
Ay bir tane slime e, e, bir şey değil.
Çok iyiydi ya.
Slime arkadaşlar ben bunu düşünmedim. Slime öldürerek bir tane alabiliriz. Bir sürü slime, bir tane slime öldürerek arkadaşlar
Ben mushroom biyomunu bulursam ben çok gelişebilirim. Amacım mushroom biyomu bulursam arkadaşlar bayağı bir gel gelişme şansım var benim.
arkadaşlar slime öldürürsek e, King Slime çağırırız ki slime öldürürsek.
Hayır, o slime eventinde. Biz slime eventinde değiliz ki.
Oha! Slime suyun içinde öldü. Boğularak.
Aç bak, demir var. Ya da tin aşağı doğru kaz.
Ye. Kaç demir lazım onun için?
Neyi?
E, o kılıç için. Yani
O kılıç yani zırhlar filan.
kılıç için kaç?
Zırh filan. Onlar gerekiyor bize. Bayağı bir gerekiyor. Tinleri topla. Tinlerden de zırh yapılır.
Tane blok diyor burada.
Onlar işte taslıyor.
Ama demir dedim.
Yok, ben ilk başta demir zannettim. Tinmiş.
Lan boş boşuna mı girdim? Şimdi çıkmam lazım arkadaşlar. Aa.
Burada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir...
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar bize güvenin çünkü şu anda çok uykuya ihtiyacımız var değil mi?
Evet. Bize çok uyku gerek var.
Hook yapılmıyor. Birilerinden çıkıyor. Pink Slime'dan çok iyi hook çıkıyor.
Hayır, yapılabiliyor ama az. Az yani az yapılabiliyor. Bunlar hook'u nasıl yapıyoruz o zaman? Ya da zümrütten filan, safirden, rubiden.
Sen orada çok konuşacaksın değil mi ya? Ben şurada yüz tane slime almam lazım ki.
Hayır, slime yağmurunda değiliz. Slime eventinde değiliz Asya. Diyorum ben sana. Kaç defa diyorum Asya. Ben nereye düştüm?
İyi mantarım var. Canımı doldururum. Arkadaşlar lütfen bize yardım. Arkadaşlar lütfen bize destek olup abone olun.
Na. He.
Abone olursanız e, biz şuradan demir bulup kılıç yapabiliriz değil mi? Değil mi Murat?
Yo.
Yani bize destek verip
Asya yalan atma. Onlar inanmıyor zaten. Allah Allah.
bize, bize çok destek olursunuz ama kılıç yapmamıza değil de çok destek olursunuz.
Sen evet.
Abone atarsanız.
Evet, kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Hem de beni yani yani şey mutlu.
Bizi sevindirir misiniz?
Evet.
Sevindirirsiniz. Çünkü çok aboneye ihtiyacımız var ki e, çok çok kişiler bizi izlesin. Ve güzel videolar yapmayı da düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Roblox'tan düşünmüyoruz çünkü e,
PlayStation'dan çıkın. PlayStation'dan çıkıyoruz çünkü. PlayStation PlayStation'dan çekiyoruz videoları o yüzden.
evet PlayStation'da bir e, Roblox yok yani arkadaşlar. O yüzden Roblox çekemediğimiz için üzgünüz değil mi?
Evet. Odamı ezdim.
Sen nasıl kar, sen kar biyomunu nereden buldun?
Slime'ı ezdim. Rastgele gezerken buldum.
Aa, senin mağaran. Acı!
Cin cin cinler geldi. Ne? Ben nasıl okum var? Asya bana hook geldi.
Nasıl? Ben de maden düşüneceğim. Kılıcımı hazır tutayım.
Lan ben bir anlayamadım neyse. Asya oradan değil, benim kazdığım tünelden git.
Arkadaşlar en sinir olduğumuz şey duvarımıza bir ekran çıkması değil mi?
Evet, ona ben çok sinir oluyorum. Orada bir demir var mı? Bayağı bir ben bir demir buldum.
O zaman kılıcı yapabiliriz.
Hiçbir şey yok.
Çünkü ben aldım hepsini.
Murat ya. Hepsini almışım. Ha, deniz anası buldu. Hiçbir şey çıkmıyordur içinden. İçinden hiçbir şey.
Aha sandık.
Ne çıkıyordur bunun içinden? Hiçbir şey mi?
Ya bazı itemler. Aa buradan şey çıkabiliriz. İnşallah mor biyoma rastlamayayım.
Evet, çok kötü olur.
Solucan geliyormuş. Bir düşünsene bana tek atıyormuş.
Çok kötü.
Uy ben şey buldum. Kazma hızımı arttıran eşya buldum ben. Çok iyi. Çok işime yarar bu.
Ben bilmeye devam ederim.
Aa buradan
Gidiyorum. Oo, oo.
kar biyomundasın.
Ya, trenin sonu. Bay bay tren. Bir tane daha tren bulmama rastla. Keşke bir tane daha tren bulabilsem. Çünkü
Hayda.
ihtiyacım var.
Hemen can iç.
Niye sen geri dönüyorsun?
Hayır et.
Bende Hulk var mı? Hulk kazanabildin mi?
Lan bu ne ya? Bir şey oldu da.
Arkadaşlar ben Terraria'dan çok sıkılıyorum. Yani şeyden mi sıkılıyorum? Human Fall Flat'tan. O da evet.
Çok mu sıkılıyorsun?
Human Fall Flat daha eğlenceli diye düşünüyorum. Şimdi Murat hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Bu da çok...
Sen ya. Bak sen yap. Yap hadi. Ne yapacaksın? Hadi o zaman başka bir mağaraya gitsen.
Yani bu mağarada bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sessizlik challenge yap. Sonraki videoda sessizlik challenge yapalım değil mi?
Belki.
Evet, yapalım mı?
Kim mes okul kapatmış? Neyse. Burası neresi la? Ben buraya hiç gitmedim.
Orada bir şey var mor.
Ha, o şey altar. Boss, boss charm item yanmana işe yarıyor.
Boss çağıralım işte.
<gasps> Kalp. Life kristal. Lap. Life kristali kendime bastım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Şimdi
Niye?
e, çünkü e, dakikaya bak istersen.
dokuz dakika. Hayır hayır. Ölmek istemiyor.
Ben de istemiyorum, ölüyorum. Ama yine de ölüyorum. Ya böyle bir şey mi olur ya? Ölmek istemiyorum. <laughs>
Şuraya bir tane sık.
Ölmek istemiyorum diye bir şey mi olur ya?
Evet olur, Allah Allah.
Ben şu anda madendeyim.
<laughs> Ben oraya bile koydum, bir şey oldu.
Neyse. Devam edebiliriz arkadaşlar.
Oo, Ruby, Ruby şey. Ruby şey.
Bu ne? Aşağıdaki mor şey ne?
O altar.
Ne işe yarıyor?
Şey ya, yani boss charm iteminin yanmana işe yarıyor.
Yani hangi boss çağırma?
Yani bir sürü twins, mumlar. Onları yapabiliyorsun.
Ben eve gitmek istiyorum ya.
Niye? O zaman geri çık, haritaya bak. Geri çık. Ben mushroom biyomunu bulurum. Ben iyice kasarım, sana item de veririm, tamam. Sen çünkü şey yapmak istiyorsun. Hani iş yapmak istiyordun? Demiştin. Ben iş yapmak istiyorum demiştin sen.
Murat demir verir misin?
De Asya şu anda farklı yerdeyiz. Veremem.
O araba o şey için ne, kaç demir lazım?
Araba mı? Araba ne alaka?
Araba değil şey.
Neyse. Demir mi?
Evet.
Demir kılıç mı yapacaksın?
Hı?
Asya benim yanıma gel, vereyim ben sana.
Sen yaptın mı?
Yo, yanmadım. Demirleri sana vereyim, sen gidip onları ısıt. Bak ikinci şey yap fırın.
Ee, eve nasıl ışınlanacağım?
Isınamıyorsun ki.
O zaman öleyim. Slime nerede? Slime beni öldür!
<laughs> Böyle bir şey mi olur? Slime beni öldür.
<laughs> Evet olur. Eve gitmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum.
Hmm.
Bu ne? Bu ne? <gasps> Bana çok lazım. Bu bize çok lazım. Platinum.
<gasps> Oha, nereden buldun?
Rastgele gezerken. Platinum oyunun ilk başlarında çok önemli bir tane maden. Bir Terraria oynamak istiyorsanız bizim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar ya da kendi isteklerinizle yapabilirsiniz bu arada.
Ben maden, gerçek bir madendeyim.
Oo, ben bayağı bir indim.
Ben Nether'a gideceğim ya.
La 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 la.
Ben
Zaten biz Nether'a iniyoruz neredeyse.
duvar boss'u.
Kocaman slime var.
Oha. Sarı slime da mı var?
Ay, gri slime.
Hayır, sarı slime gördüm.
O kahverengi bak. Ay, kahverengi değil, gri. Hayır.
Ah, ben şey buldum. Kristal.
Öldün Asya. <laughs> Hani ölmek istiyordun.
Ama
Neyse sana tuzak kurmuşlar.
tam videomuzun sonuna gelelim.
Niye?
Çok yoruldum.
Ne? Ama yine ben şey buldum.
Neyse.
O tüccar, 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 tüccar.
Sen yapacağını yap, ben gidiyorum. Annem tuvaletim nerede?
Tüccar. Ha?